Ama ne çare ki gelinen noktada siyasetin gidişatı, koalisyonun kurulamaması sonrasında HDP ile baş başa bir hükümette kalmak gibi bir hani tercih etmediği bir durumla karşılaştı. Bir kere bir bunu vurgulayalım. Onun dışında isimler bakımından haberinizde de anlattınız. Yani bu HDP baskısı, HDP ile yalnız kalma meselesindeki tercihler etkili olmuş görünüyor. Sizin haberinizde de anlatıldığı gibi daha böyle Kürt ve belki hani örgütsel tavırları ve sert açıklamalarıyla dikkat çeken isimler yerine daha az bilinen ama partinin 7 Haziran'da uyguladığı Türkiye'lileşme stratejisi çerçevesinde aday yapılan isimler tercih edilmiş. İşte 3 ismin üçü de hem Güneydoğu bölgesinden milletvekilleri değiller, hem Kürt kökenli değiller. Daha hani bir tanesi sosyalist kimliğiyle öne çıkıyor, Levent Tüzel. Geçmişte HDP'deki bu Türkiye'lileşme bağlamındaki sosyalist bileşenlerden birinin genel başkanı olarak iki dönemdir milletvekili. Bir başkası gene kamu görevlisi, kaymakam olarak görünüyor. Bir başkası da üstelik Alevi kimliğiyle görünüyor. HDP tercihleri bu açıdan bu HDP ile yalnız kalmanın sıkıntısını biraz azaltacak noktalarda kendini göstermiş görünüyor.